Ve Fenerbahçe bir orta içeri doğru. Kayıt geldi, kafa, Kuyt! Kafayı vuruyor, golü atıyor. Emenike çevirdi içeri. Kuyt ve gol! Borjan çıktı, kafa Bruno Alves.
Oryan boşta kalan top üç oldu. Kayıt. Caner'den orta bir kafa dört oldu.
Alper aldı. Alper ve gol!
Caner yakın direğe doğru kafa ve gol geliyor Moussa Sow. Tek karşı karşıya. İkinci gole gidiyor Fenerbahçe ve gol geliyor karşı. Ara pası şimdi Sow, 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 Sow ve üçüncü gol geliyor. Sow kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor.
Fener. Moussa Sow. Moussa Sow dört sıfır. Sow tam bir karambol. Kuyt vurdu, gol! Bir orta. Sola doğru, top ağlarda. Kafa vuruşunda arka tarafa bir kafa, direkt dibinde top ağlarda.
Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı.
Son dakikada
Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı.
Korneri Webo'ya doğru, Webo ve gol! Pierre Webo!
Sen gittin ya senden sonra mutluluğum olmadı.
altmış üçüncü dakika oyuna girdi, yine golünü attı Korneri kullandı.
Senle geçen günlerimin değerini bilmedim.
Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Geliyor. Caner vuruyor, barajı geçemedi, Webo boşta kaldı, gol!
Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı.
Egemen atıyor! Egemen atıyor! Bu
Sen gittin ya
Şimdi Caner savunmanın arkasına doğru. Moussa Sow. Sow açılar. Sow vuruyor. Dönen top ve top ağlarda. Emenike'nin golü. Fenerbahçe beraberliği on ikinci dakikada yakalıyor sevgili izleyiciler.
düşündü. Emenike, Emenike pas, Sow ve top ağlarda gol! Emenike pas, Sow gol! Fenerbahçe iki bir önde.
Özledim teninin kokusunu özledim.
Kadıköy'de on kişi Fenerbahçe iki bir önde.
Caner şimdi ayağını aldı.
Özledim sımsıcak nefesini özledim.
Ortasını istedi. Orta. Penaltı noktasına doğru kafa ve gol! Dirk Kuyt'ın golü.
Özledim sohbetini, o sesini özledim.
Skor da yeniden denge var sevgili izleyiciler.
Şimdi orta, Webo ve gol!
Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Yakın mesafeden
Özledim teninin kokusunu özledim.
Kaleci
Özledim sımsıcak nefesini özledim.
Christian geldi. Christian! Muhteşem vuruyor kafa.
Özledim sohbetini, o sesini özledim.
Christian Barotti frikikleri düzeltiyor. Christian Barotti.
Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Seksen üç tane geçiyor Pierre Webo. Emenike şimdi ceza alanında. Emenike! Emenike ceza sahasında Emenike çevirdi. Moussa Sow gol atıyor.
Bir kafa, üçüncü golü getiriyor. Üç oldu Pierre Webo. Bir kafa, dördüncü golü getiriyor. Geldi İlker Biraden. Christian geliyor. Christian vuruyor.
Sen gittin ya gözlerimden yaşlar bir an dinmedi. Sen gittin ya ellerimden resmin bir an düşmedi. Sen gittin ya o gün bugün inan yüzüm gülmedi. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Sen gittin ya gözlerimden yaşlar bir an dinmedi. Sen gittin ya ellerimden resmin bir an düşmedi. Sen gittin ya o gün bugün inan yüzüm gülmedi. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Kuyt vuruyor, mükemmel. Harika nefes bir gol atıyor. Dirk Kuyt.
Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı.
Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Sen gittin ya yaşantımın bir anlamı kalmadı. Sen gittin ya pencereme bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.
Gol pozisyonu Meireles bir vuruş daha ve top ağlarda. Moussa Sow sevgili izleyiciler. Moussa Sow'un golü Caner çevirdi. Yakın mesafe Emenike. Şimdi Meireles. Raul Meireles ve gol. Buradan sol Emenike. Moussa Sow geçti. Şut ve gol! Emre Belözoğlu. Evet, bakalım işte şampiyon Fenerbahçe yazıyor kağıtta sevgili izleyiciler.
Sen gittin ya gözlerimden yaşlar bir an dinmedi. Sen gittin ya ellerimden resmin bir an düşmedi. Sen gittin ya o gün bugün inan yüzüm gülmedi. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Sen gittin ya gözlerimden yaşlar bir an dinmedi. Sen gittin ya ellerimden resmin bir an düşmedi. Sen gittin ya o gün bugün inan yüzüm gülmedi. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Özledim teninin Kokusunu özledim, özledim sımsıcak nefesini özledim, özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim, özledim sımsıcak nefesini özledim, özledim sohbetini.